Şimdi Eşref oyuna girsen ben senin arkandan hemen gireceğim. Sana tıklayıp tık, sen gir hemen.
Lan ben oyun silinmiş. Oyun yok.
Ben de geçen anneannemden oynuyordum.
Ben
100 110 şey olmuştum. 49'du 49. 49. Skibi tuvalet var.
şöyle
Nasıl bir şeydi adı? Skibi tuvalet E49. Üstte kenarda E49 yazacak. Bulman lazım. Eşo bir tane oyun buldum. Girek mi ona?
öyle bir oyun yokmuş gibi var dedim. Ay sende var mı?
Ne?
Bu
Eşo çok güzel gözüküyor. Bir girek mi? Girelim mi?
ne bu?
Benim girdiğim oyuna gir. Bakalım nasıl.
Ben bütün oynadığım şekillere bakacağım bak.
Tamam bak sen.
Oha.
Arkadaşlar ben bu oyunu deneyeceğim. Bu oyun güzelse buna gireceğiz Eşref'le.
Arkadaşlar bu arada Alp'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet, like atmayı unutmayın. Ben dün akşam bir tane bir sürü video yolladım. Onları da baksınlar. Böyle ekrana yazı falan gönderdim. Yazı falan çıkardım ekranda. Bir tane var. Onu size gösteririm ben. Şu bu bu oynadığımız şey yaptığımız video çektiğimiz şey televizyonlara çıkacak bu arada. Biliyorsun. Eşo.
Efendim.
Duyuyorsun değil mi?
Evet.
Eşo girmiyor oyuna. Daha güncelleme de herhalde.
Bir sürü güncellemede. Kanal güncellemedeyim.
Eşo Brookhaven'a girek mi?
Oldu mu ya? Biz onu oynadık da nereye gitti o?
Masalina'ya girelim mi Masalina?
Sende de mi var?
Bende yok.
Ben de
Bende yok Masalina. Fasia var.
Masadina oynuyorum da.
Hileli 570 573 var. Bende Masalina yok. Sende var Masalina.
Arkadaşlar ben bir tane oyun bulmuştum. Böyle yazıyor. Brookhaven'ı ama yok edebilirsin. Ama Brookhaven'ı yok edebiliyorsunuz arkadaşlar.
Eşo, bir tane oyun buldum, ona girek mi?
Aynen.
Kol güreşi simülatör bir şey.
Biliyoruz biz onu oynamıştık ya.
Hayır, o yenilenmiş.
Evet, bildiğimiz oyun.
Hayır, yenilenmiş, ona giriyorum ben şimdi. Gir bir benim girdiğim oyuna.
Ben de var o.
Gir bir, yenilenmiş bu. Yenilenmiş. Fotoğrafı yenilenmiş. Bir şey olmuş. İnşallah güçleri 10 katına çıkarmamışlardır.
Evet. Abi ben 15.000 kupa yaparak okuldan kaçtım.
Ben de kaçtım. Ben de kaçtım. Ben
Hayır şimdi. Hayır ben.
670 milyon yaptım anneannemin hesabında. Çok güçlüyüm. Girsene bir şey benim girdiğim oyuna.
Sevgi vakti. Artık kapışacağım arkadaşlar.
Ana, kapışamazsın.
Kaç gece var?
Daha yeni başladım oyuna.
Çünkü. Ay gücüme bak.
Göremiyorum. Kaç?
138 trilyon.
Ne?
138 trilyon.
138 milyon mu?
138, 139 trilyon. Benim oyundan değil.
Yalan.
Yalan değil, gerçek. Ben ustayı açtım. Ustanın her şeyini açtım ben.
Biliyorum. Ama ben burayı açmadım.
Alt petlerim artık altın. Bütün altın petlerimi taktım.
Ben de altın pet yaptım. Hatta ben şuradaki petlerden aldım. Anneannemin hesabında. Oradaki petler çok güçlü. Oradaki petler çok güçlü. Oraya gir bence.
Artık lazım.
Eşo, şu adamla kapışırsan, yenersen vallahi yuh sana. Bağırma.
Ne var?
Sana demedim Eşo. 415 güç.
100 tane şeye basıyorum. Ay otomatik vurma gücümü çalıştırdı.
Evet, ben de otomatik kas gücümü çalıştıracağım.
Hayır ediyorum.
Çalıştırdım.
Otomatik kas gücümü karıştırdım. Şu an Zorba'yı yenebilirim. Zorba'ya gideceğim. Zorba seni yeneceğim.
Ben gidiyorum Ayko.
Nereye?
Okula gittim.
Biraz şey yapacağım. Biraz ben de güçleneceğim. Geleceğim senin yanına.
Spor salonuna girdim.
Tamam. Ben biraz güçleneceğim. Şimdi 1K güç yapacağım. 554 gücüm var şu an. Otomatik gücümü açtım.
8K. Oha 2 milyon, 2 milyon ya da 2 milyon tane silah. Bunlar gelmeyecek.
2x güç, 2x daha hızlı ve daha güçlü güç vermiş bana. Şu an 800 güce ulaştım. İki kere çark çevireceğim.
Belki 3.
Senin iki, bende 2. Oo.
Fazla.
Bana 5 galibiyet geldi.
Yok be, 100 kasım oldu. Ben birazcık el gücü çalışacağım. O kadar az ki benim el gücüm. Onu hepsini bitirdim. Şu anda 6.
Benim kaç milyon?
Bir milyon.
Benim anneannemin hesabında 6 milyon el gücüm var. Ne oldu? 6 milyon 6. Duyuyor mu?
Neredesin sen?
6 milyon gücüm var. 6 rep şu an daha
11 savaş kazanırsam
1K güç yaptım şu an. Şu an şu öğretmenle savaş yapabilirim.
Mafya'yı yenerim. Ay ben mafyayı tekte yeniyorum. Yenerim.
Ben biliyorum.
Mafya 25, 25
Mafyayı yenersin sen. Mafya çok güçsüz. Mafya 41K. Benim güçlerimde. K'larda yani.
ama seni yenemezsin.
Boss'u yenebilir misin sen? Boss'u yenersin sen.
Nasıl?
Hatta ben boss'a anneannemin hesabında girdiğimde boss bana duruyorum böyle. Parmağımı bile oynatmıyorum. Bana bir şey yapamıyor bile. Beni gücümü azaltamıyor. Çok güçlüyüm anneannemin hesabında. 673 milyon.
Ay sen al sen.
Kapak. Anneannemin hesabı daha güçlü.
Sen de gel Alp. Alp gelsene. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ya Eşo.
Abi çok seviyorum.
Ben biraz gelişip geleceğim Eşo.
Abi çok seviyorum.
Hadi şuradan bir tane pet alacağım. Pet alacağım. Aldım. Oy tekte 15-20 şans.
Mor ejderha aldım. Mor ejderha.
Aldım. Bak bu bana çok güç veriyor bak. Çok hızlı güçleniyorum bak, görüyor musun? Bak 7K oldum. 9, 10K alacağım. 10K oldum.
Şunu çıkartacağım altınları, kuşanları çıkar.
Çok çok güçlü bu.
Şu ejderham nerede benim?
Ben de onların 10 kat güçlüsü var anneannemin hesabında.
Abi ben şu anda yumurtayla savaşacağım ya.
30K yaptım.
Pembe destansı. Yuhuu! Pembe destansı, pembe destancısı. Bir tane daha bir...
Birazdan 100K yapacağım.
Aa, ben bu pembe destansıların hepsini birleştireceğim.
Bir de birleştir. Uf 50K. Uy 53, 55, 56K, 57, 58, 59, 60. Oha 2K 2K 1K 1K yükseliyorum. Çok hızlı yükseliyor. 70K. Eşo görüyor musun gücümü?
Aa, ben şu tane melek açıyorum.
Bir tane daha açtım.
Bütün yumurtalarımı buradan alacağım.
Otomatik oha 100K oldum.
Ay,
Eşo baksana bak bak. Gördün mü?
aa, bir sürü petim oldu. 110 tane petim oldu ve bunların hepsini birleştirmek istiyorum.
Bana ne? Eşo beni baksana. Ben şu an çok güçlüyüm. 1 milyon güç yaptığımda botla savaşacağım. 370K yaptım. 400K oldum. Çok güçlüyüm şu an. Hiç kimse beni yenemez. Şu an ekstremi bile yenebilirim.
Bunu kaçırmayın diyor. Biraz ihtiyacımız da var. Biraz diyor 5 3-5 peşin verin diyor. Geri diyor. 10 liraya düşer diyor.
Biraz zafer kazanacağım.
Öder diyor.
Arkadaşlar ben biraz zafer kazanacağım. O zamana kadar videoyu durduruyorum.